Selam millet, ben Ataberk. Minecraft sıfır on sıfır Alpha Build üç çıktı. Birçok bugfix ve tweak gelmiş. Hiçbir yenilik yok. Fakat yani güzel bir bugfix build olmuş. Pazartesiye kadar yeni bir build gelmeyeceğini söylüyor Tom C C. Hadi bakalım. Ama öyle mi yazıyor bilmiyorum ama pazartesiye tekrar deneyiniz, deneyiniz gibi bir ifade kullanmıştı tweetinde. Tam olarak anlamadım. Her neyse hemen tweaklere ve bugfixlere geçelim. Bu arada Block Launcher'ın son sürümü, son sürümünü hatırlamıyorum. Hangi sürüm olduğunu hatırlamıyorum. Şuradan bakalım. bir on dört Pro açıklamadan da indirebilirsiniz onu. indir nokta minecraft p türk nokta net biliyorsunuz hepimizin indirme adresi, oradan direkt indirebilirsiniz her şeyi. Block Launcher ve Minecraft'ın son sürümünü falan. Şöyle gelelim bakalım. Bu arada şu scriptleri desteklemiyor gördüğünüz gibi. Build ikide de desteklemiyordu fakat texture pack kullanabiliyorsunuz herhalde. Denemedim. Hemen şöyle bug fixlerden başlayalım. Clay'lerle ilgili bir bug fix olmuş. Onun dışında stone slab'lerin texture'ları ile ilgili bir bug fix daha olmuş. Noto blokları artık güç verebilecek mi? Öyle bir şey yazıyor. Do yani hatırlamıyorum tam olarak ama önceden de bildiğim kadarıyla güç veriliyordu yani. Önünden geçtiğimiz zaman falan, e, Redstone'a güç veriliyordu kendisine. Sonra botlar artık stacklenebilecekmiş ve Beetroot soup'lar da artık stacklenebilecekmiş. Hani şu var ya yeni çıkan, sadece Minecraft P C'de var mı bilmiyorum ama Beetroot değişik bir şey. sıfır onda mı ne gelmişti herhalde. O artık şeyle, onun çorbası artık stacklenebilecekmiş. Bilgisayarda var mı bilmiyorum ama ilk Pocket Edition'a geldi. Ondan eminim, bilgisayarda yokken Pocket Edition'a geldi. Ondan sonracıma slime'ların spawnları spawn olması ile ilgili bir bug fix ve Redstone'un Redstone'la ilgili bir bug fix daha olmuş. Ve bir tane daha vardı, neydi ya? Ha, chat, chatte artık renkli yazabilecekmişiz. sıfır on üçte hiç renkli yazmaya çalışmadım ama şey yazılmıyor, yazılmıyormuş. Onu da yeni öğrendim ben. Moblar artık oyunu kreatife geçirdiğimiz zaman saçtan hareketler yapıp agresifleşmeyecekmiş arkadaşlar. Bu videoyu biraz kısa kesmek zorundayım. Bütün bugfixlerle tweakleri, neredeyse önemli olanları size aktar, hatta aktarmış bulunmaktayım. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi günler.
Tamam. Tamam. Atabiliyor muyum ya?
Ha,
Bu arada şey şey şekilde.
şey, neydi?